Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Elif Eriboz. Ee, bugün e, YouTube'da kimsenin denemediği bir videoyu deneyeceğiz arkadaşlar. Suyun içinden ne çıkacak? Yani su aromalı şeylerimiz var.
Hemen tanıtalım uzatmadan.
Ee, evet, bu da yine her zamanki gibi biliyorsunuz ikizim demişim, kuzenim.
Burada şöyle vereyim.
Burada birinci numaralı arkadaşlar. Ee, bu pul biber ve karabiber arkadaşlar.
Pul biber tuz karışımı.
Ee, kur, tul, hmm,
Pul biber. Pardon.
işte neyse.
Karabiber, karabiber, karabiber.
Aa, evet, karabiber tuz karışımı.
Bu da sade tuz karışımı ama su gibi görüyorsunuz.
Evet, bu da sade tuz. Evet. Çünkü biz bayağı beklettik. İğrenç yani.
Çiğ yumurtalı su.
Neyse. Evet arkadaşlar, her videomuzda görebilirsiniz bu yumurtayı. Hiç sevmedim aslında.
Bir de arkadaşlar burada böyle kartlık var.
Kurallarımız var. Ve iki tane mendillerimiz var.
Arkadaşlar iyi koymadık bu arada. Kötü zaten. Böyle dört tane var.
Şöyle iki tane mendillerimiz var.
Dört tane de böyle var.
Evet. Hemen başlayacağım. E, taş kağıt makasla ilk kimin başlayacağını seçeceğiz. Hadi bakalım.
Tamam.
Ee, ta, taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Kaybeden başlayacak. O yüzden ben başlıyorum.
Evet. Önce Ayşe başlıyor. Evet, başlasın bakalım.
Onu çektim sarı.
Sarı. Hayır. Baktın mı? Gördün mü? Yalancı.
Yanında değil.
Ben karıştıracaktım. Evet, karıştırmayı unuttum.
Karıştıracaktı.
Şimdi şuradan bakmadan getir parmağı. Oradan çek bir tane.
Neden?
Oradan değil. Evet, şuradan. Hayır, oradan da değil. Evet, oradan. Çek. Gözlerini kapatarak aç. Tamam.
Kesin çiğ yumurtalı su.
Dört.
İnanmıyorum. Çiğ yumurtalı su.
Arkadaşlar, kutu ne çıkacak videosunda da ben çiğ yumurta yemiştim. Hatta aşağıda da görebilirsiniz. Ee, bu sefer de Ayşe yiyecek ve çok heyecanlı olacak. Hadi bakalım. Babam gelmiş. Hadi. Dur, kameraya bak.
Kokusu. Kokusu bile iğrenç.
Gel gel, yaklaş.
Ya ben içmeyeceğim.
İçeceksin.
Kusarım.
Hayır, içeceksin.
Ölürüm. Ölürüm.
Ya hayır ama arkadaş, haksızlık.
Parmağımı daldırırım.
Ayşe iç.
Kaşıkla içerim. Kaşıkla içerim.
Ayşe iç.
Peçetemi ver.
Ayşe bir yudum.
Peçetemi ver.
Ayşe bir yudum iç.
Peçete ver.
Bak bir yudum iç. Bak bir yudum, küçücük bir yudum ya. Arkadaş ben içmiş, ben yemiştim ama çiğ yumurtayı.
Ben dedim onunla beraber altta görebilirsiniz. Ama ben hemen kustum.
Ben kusmadım.
Arkadaşlar bir de beni karabiber, tuz, bir de şey pul biber yerken gördünüz kustum. Şimdi bunu da kusacağım. O yüzden açıyorum. Güzel.
Ya, ya gel gel kamerayı da yap. Ya öyle değil her şey ya.
Ya içmeyeceğim. Çok...
Yudum iç.
Iy, tadı bile kötü. Kokusu bile çok ince. Allah'ım bir kokla şunu.
Ya iç işte, bir şey olmaz.
Ya nasıl kötü olabilir ya? Ee, iğrenç. Ver şunu.
Iy. Evet, sıra Elif'te. Bekle dur, ben karıştırayım bunu.
Çiğ yumurta gitti artık, ne gelirse gelsin yani.
Bu neydi?
O açık olan.
Tamam.
Ay.
Çek bir tane.
Allah'ım ne olur gel karabiber tuz gelmesin. İki.
Karabiber tuz.
Ya of ya. Hep istemediklerim geliyor ama. Of.
Şu ikisini çıkaralım.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Bu ikisi.
Sizi seviyorum.
Bu ikisi kaldı tek.
Çok acıdır lan bu.
Turuncuyu çekmeyeceğim. Kus kus al. <laughs> Arkadaşlar videoya ara verelim. Ya da bekleyelim. Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Uy, bana da bir titreme geldi. Çiğ yumurtayı aradan çıkardım ya çünkü. Yedim. İçtim. Düşün. Çiğ yumurtayı içtim ya. İçtim ya. Hadi şimdi sıra bende.
Arkadaşlar çok kötü bir his. Ay midem bulandı.
Bunu çekeceğim.
Ay. Ah.
Çekiyorum. Çekiyorum bunu. Bir tane. Sen de onu iç. Ay. Lütfen sarı. Turuncu. Aa, dur turuncu. İnanmıyorum, şey geldi. Ay. Ne bu?
<laughs> Karabiber, acı biber. <laughs> Dur.
Kokusu bile çok kötü.
Ayşe var sen yani dur kamerayı çek, kameranın dışında içiyorsun. İçmedin ki ya, otur şuraya. Ayşe içmedi. Hadi homili gırtlak hadi. Ayşe iç ya. Arkada bak. Ya aa çok acıymış ha. Ya neresi kötü bunun? Allah seni bildiği gibi etsin Ayşe. Öf. Ah acıyor.
Sana da tuz kaldı. Sana da tuz kaldı.
Ay.
Sana da tuz kaldı artık.
Ay ne kadar kötü.
Tuz içecek.
Ah. Tuz.
Hadi. Hadi.
Hmm.
Yutamıyorum.
Evet arkadaşlar. Çağlar Pideri şey bu da. Ee, evet arkadaşlar, Ayşe içeride doğumu topluyor. <laughs> Hatta şu an burada. Ee, şimdi arkadaşlar ben e, ne yedim? Ben tuz iş, yedim diyorum. Ben tuz içtim. Ve ana tuz döküldü.
Çok iyi yaptın.
Neyse arkadaşlar, e, videoyu kapatıyorum. Herkesi çok seviyorum.
Geldim.
Çok teşekkür ederim. O göbeğini kapat, seni mahvederim.
<laughs> Bye.
Görüşürüz.